Üzerlerine düşersen.
İsrail çıkıyor işte. Zaten %1. Çıkmıyor. Atamıyorlar böyle aramızda da atamıyor.
Eski Karaağaç mahallemizde yaptığımız çeşitli çalışmalarla bizim misafirimiz olan leyleklerin daha rahat bir yaşam standartına kavuşması için gayret gösteriyoruz. Avrupa Birliği fonlarından yararlanarak mera ıslahı ve yerli ırk yetiştirilmesiyle birlikte yaptığımız çalışmalar neticesinde buraya gelen leylekler ve diğer yaban kuşları daha rahat bir şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Leyleklerin daha rahat bir yaşam sürmesi için de elektrik direkleri üzerine yuvalar yapmıştık. UEDAŞ tarafından bu ahşap yuvaların, ahşap direklerin betonlarla değiştirilmesi sonucu deforme olan, bozulan ve ortadan kalkan yuvaları tekrar yeniliyoruz. Zaten Karacabey Belediyesi olarak biz her yıl bu leylek yuvalarının restorasyonunu gerçekleştiriyoruz. Bu çerçevede de şimdi UEDAŞ ekipleriyle birlikte Karacabey Belediyesi'nden personellerimiz bu çalışmaları yapıyorlar. Bizim amacımız burasını doğal bir kuş cenneti haline getirmek. Yaşayan göllerin en önemlilerinden bir tanesi Uluabat Gölü'nün kıyısında olan bu yerleşim alanında Avrupa Birliği fonlarından yararlanarak yaptığımız Mera Islah Projesi neticesinde buraya sadece leylekler değil birçok yaban hayvanının geldiğini gözlemledik. Burası leylekle özdeşleşmiş bir yerleşim birimi. Her yuvayı bir çocuğa sahiplendiriyoruz. Her ailenin leyleği var. Her çocuğun bakmakla mükellef olduğu, onun hareketlerini takip ettiği olumsuz bir durumu büyüklerine, dolayısıyla Karacabey Belediyesi personeline bildirdiği bir sistem kendiliğinden çalışmaktadır. Bu vesileyle de Eski Karaağaç Leylek Köyü özelinde biz bölgemizdeki hayvan sevgisini, doğa sevgisini, tabiat sevgisini çocuklarımıza aşılamış oluyor ve böylece bir kültür oluşturuyoruz. Ayağım ben nasıl bileceğim? Dur da böyle. Heh.
Tanıdın değil mi? Belediye başkanı.
Kaçlık bu tespih abi?
Ayrıldı.
Dur bakalım da.
500.
Avrupa standartlarında zaten.
Karşına bak, geliyor.